Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Lumber Tycoon üçün ikinci, ikinci videosunu çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna biraz böyle değişiklikler gelmiş. Şimdi hemen oyuna girelim. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar birinci bölümde e, bir oyun donmuştu, bir şey yapıyorduk arkadaşlar. Ee, zengini bulacağımız bir ağaç vardı. Onu kesip geçip satacaktık ama oyunda olduğu için satamamıştık. Şimdi arkadaşlar yeniden giriyoruz ve e, o ağacı kesip satacağız. O yüzden e, ikinci videoyu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar e, en son Daily Simulator e, çekmiştim. E, çok az izlenmiş arkadaşlar. O yüzden hani az izlendiği için başka çekmeyi düşünüyorum, düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar artık her gün video atmayı da düşünmüyorum. Neden derseniz e, hani biliyorsunuz e, şöyle yani arkadaşlar şöyle düşündüm. E, her gün video atıyorum ve videolarım böyle artık görüntülemeye düştü. Şöyle düşündüm ben de. Hani belki her gün video attığım için e, hani video izleyecek zamanımız olmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden iki günde bir video atacağım. E, bugünden itibaren artık iki günde bir video atacağım. Arkadaşlar bu arada e, yani bugün pazar, yarın pazartesi, pazartesi günü kurslarımız başlıyor. Biraz e, meşgul olacağım. Belki hani video atamadığım günler de olur. O yüzden e, kusura bakmayın, şimdiden söylüyorum. Şimdi oyun arkadaşlar Roblox'a bayağı da girmiyorum. O yüzden biraz oyun kasabilir. Şimdi, şimdi e, o yer kalkmayız. Aynen kalkmamış. Şurada bir yer var arkadaşlar. E, şu bakın şurada bir yer var. Oradaki yere gideceğiz ve e, oradaki o kırmızı ağacı kırıp geçip satacağız. E, gerçekten e, çok iyi para veriyor. Bakın arkadaşlar hatta herkesin dokuz milyonu bile var. En son milyondu sınırı galiba, milyona çıkmış. Yani bayağı bir oyun. E, şu an ben de heyecanlandım o dokuz milyonu görünce. Hemen e, gidip o ağacı satmak istiyorum. Hatta bakın arkadaşlar o videomuzda bu ağaçları kırmıştık. Hatta arabaya koymaya çalışmıştım ama koyulmamıştı. E, şimdi bu ağaçlarımızı şu duvara değdirmeden götürüp arabaya koyacağız ve satacağız. Bakın en son ağacı kırdık. Zaten birinci bölümden e, izlerseniz o ağacı nereden aldığımızı görürsünüz. Nasıl aldığımızı. E, şu sağ üstteki karttan e, izleyebilirsiniz. Ama bir dakika çıkalım. Heh. İnşallah oyun donmaz. Donarsa da sıkıntıdır. Şimdi şuraya bir götüreyim dökmeden. Ani frenler yapmadan götüreyim. Evet. İnşallah dökmeyiz. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şimdi ne kadar büyük ve kalın götürürseniz o kadar çok para veriyor diye biliyorum ama böyle çok para vereceğini düşünüyorum. O yüzden bir de böyle bir deneyim. Hani dediğim gibi arkadaşlar Yani bayağı çok bayağı para veriyor. Ama şu dokuz milyon falan gelmiş yani. Onlara şaşırdım bayağı bir. Şunu da söylemek istiyorum. Hatta bence videoda, videomuzda demiştik şu Lumber Tycoon üçün birinci videosunda. Hani e, Lumber Tycoon ikide böyle hile açacağınıza, riske gireceğinize hani gelin bu oyunu oynayın. Daha iyidir. Ya ama o size kalmış. Şimdi bakın arkadaşlar, parama iyi bakın. Param bir dakika şurada. En aşağı sekiz milyon yedi yüz k. Bakın. Attım ve yüz K verdi, evet. Yani neden yüz K verdi? Çünkü e, ince olduğu için odun. Ama kalın bir odun getirsek böyle bayağı bir. Evet, yüz K veriyor arkadaşlar ama böyle bayağı bir büyük kalın e, şey getirirsek e, kırmızı ağaç, o zaman bayağı bir parayı bulacağız. Şimdi gideyim hemen büyük arabayı alayım arkadaşlar. Kocaman bir kalın odun alayım. Keseyim oradan getireyim. E, şuradan pembe arabalardan bir tane alayım. Arkadaşlar bu arada e, bayağıdır Roblox oynamıyorum. Hatta bir ay falan olmuştu, hatta bir buçuk ay. E, çünkü Brawl Stars'a başladım. Bayağı Brawl Stars oynuyordum. Kupa falan kastık. E, isterseniz Brawl Stars videoları gelebilir yani. Ya Brawl Stars için ayrı bir kanal açmak istiyorum. Şimdi şuna üşeniyorum. Hani abone e, kasmamız gerek ona da. Ona üşeniyorum arkadaşlar. Şimdi hani e, belki abonemiz artmaz. Boşa açmış oluruz. Bu arada arkadaşlar bu oyunun en iyi baltası. Bundan alırsanız şanslısınız. Şöyle büyük bir şey alayım. Yapraklar geldi buraya ya. Şöyle iyidir. Şu boyut değil. Allah. Şu boyut iyidir, evet. İnşallah ee, doğru düzgün makineden geçirip satabiliriz. Ee, arkadaşlar bu, bu, bu serinin bölümün yani birinci videosu e, elli sekiz görüntülemeni almış. Yani sevdiğinizi ümit ediyorum. Yani sevme, sevmedi, sevmeseydiniz neden elli sekiz görüntüleme olurdu? Neyse. Şimdi şu ayarın, şu makinenin ayarını yapalım da gözükmüyor burada. En kötü şey oldu. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Hiç anlamıyorum bunun nasıl oldu. Bir dakika dur. Bir dakika, ben nereye iniyorum ya? Şimdi şunu iki yapalım. İnşallah kare olur. Kalın ve kare istiyorum arkadaşlar. Bunu da iki beş yapalım. iki altı yapalım. Hatta yok ya. iki dört. İnşallah kalındır. Lan.
Şimdi böyle satacağım arkadaşlar. Hani böyle satarsam bir değeri kalmaz diye düşünüyorum. O yüzden e, şöyle kalın bir ağaç sokalım makinemize. İnşallah bu duvara gel gelmez, gelirse de e, satamayız. Evet. Yakala ve arabaya götür. Bundan bir bir milyon T L geleceğini düşünüyorum. E, inşallah gelir. Şöyle park edelim. Arkadaşlar oha arkadaşlar biraz ses geldi binadan. Bayağı bir ürkütücüydü. Evet. Ee, dokuz milyon yüz K oldu. Dediğim gibi bir milyon veriyor. Hatta bir milyon değil. Ee, bir dokuz yüz K falan verdi. bir milyon değil arkadaşlar. Yani ama yani e, böyle büyük bir kaş toplarsanız yüz K bir milyon veren böyle kasar, kasarsınız. Konuşamadım. Ee, şunları da şu artıkları da satalım. Ee, bu artıkları da art, artıkları da satalım. Arkadaşlar bizim dokuz milyon olmadan önce kaç K paramız vardı unuttum ama dokuz yüz K geldi dedim de galiba bir sekiz yüz sekiz milyon dokuz yüz K vardı sanki. Aynen, o zaman şey gelmiştir ya. iki yüz üç yüz K falan gelmiştir ama yani arkadaşlar bir dakika şunu çıkarayım şuradan. Yani iyi para geliyor yani. Şimdi burada paranın lafını etmeye gerek yok. Neyse arkadaşlar, ee, şunu da söyleyeyim tekrardan. Ee, demiş miyim hatırlamıyorum da neyse. Ayrı bir kanal açmamı istiyorsanız, yani Brawl Stars kanalı, yorumlara yazın ve iyi bir like gelirse düşüneceğim. Hani orada da kasılırız, Brawl Stars videoları çek, videolar çekeriz. Ee, istiyorsanız yazın yani arkadaşlar. Onda açıklama e, açarsam kanal açıklamaya ismini yazarım, kanalın ismini. Öyle çekeriz Brawl Stars videoları. Yani arkadaşlar daha e, base'de yapılacak çok şeyler, çok şey var. E, bakın şunları, e, şunlar için depo yapacağız. Daha bunlar falan var, depo yapacağız ama ilk başta şurayı doldurmamız gerekiyor. Tabi arkadaşlar doldurmak çok kolay. Zaten buraya şuradaki kırmızı oduna dolduracağım. Güzel rengi var. E, bu kırmızı oduna doldurup bir odunluk yapacağım buraya. Kapısı var mı buranın? Kapısı yok. Ee, bir dakika arkadaşlar.
Ee, şimdi bir şey aklıma geldi de neyse ya, onu sonra derim. Acaba ya da şimdi acaba bu videoda mı e, odunu yapsam ki? Kaç dakika olmuş video? dokuz dakika. Neyse, çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü arkadaşlar video ne kadar uzun olursa o kadar geç yükleniyor. Ee, ve internet çok kastırıyor. Ee, o yüzden e, yani çok uzatmayı sevmiyorum zaten videoları da. Sevmiyorum diyorum ama uzatıyorum. Neyse arkadaşlar, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yenisiniz tabi. Dediğim gibi e, yorumlar yazın arkadaşlar. Ayrı bir Brawl Stars kanalı açayım mı açmayayım mı? Onu da söyleyin. Ee, eğer aç derseniz açarım, açma derseniz açmam. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.